Beykoz'da bulunan Anadolu Kavağı'nda yaşayan vatandaşlar kışın 3 ay boyunca hizmet veren deniz dolmuşu seferlerinden tedirgin olduklarını belirtti. Sadece 33 kişilik olan ve boğazın bu yakasına uygun olmayan teknelerin güvenlik açısından sorun teşkil ettiğini söyleyen Anadolu Kavağı muhtarı Serkan Çağlar, insanlar tedirgin oluyor dedi.
Kavağımıza Sarıyer, Anadolu Kavağı, Rumeli Kavağı ring seferimiz var. Bu seferde daha önce motorlarımız çalışıyordu. Kavağın halkı tek ulaşım Sarıyer'e o motorlar olduğu için rahatça gidip geliyordu. Ama bu deniz dolmuş seferleri konulduğu zaman insanlar rahat bir şekilde gidip gelemiyor. İnsanlar tedirgin oluyor. Buranın hava şartlarına uygun değil, iskelelere uygun değil. İçi 33 kapasiteli olduğu için millet içinde bayağı kapalı duruyor ve tedirgin oluyor. Burada hastası var, yaşlısı var, denizi sevmeyen insanlar var, işe güce giden, okula giden insanlar var. Buranın halkı genelde bir tedirginlik yaşıyor. Ve güvenlik açısından hava estiği zaman iskelelerde durabilecek bir kapasitede bir tekne değil bunlar. Hafif tekneler. Ve bana çok şikayet geliyor. Yani bu motorlar başladığından beri telefonlarım susmuyor. Niye ilgilenmiyorsun? Niye bu işlerle alakalı şehir hatları ya da ibb bir bizim şikayetlerimizi yerinde cevap vermiyor diye şikayetler de oluşmuş. 153'ü aramışlar. İBB'yi aramışlar WhatsApp grubundan. Atmışlar. Ama herhangi bir dönüş olmamış. Yani böyle bir karar alındığını, 3 ay bu kararın böyle geçerli olduğunu belirtmişler. Biz de gereken yerlere, gereken mercilere, Instagram hesabı olsun, WhatsApp hesabı olsun şikayetlerimizi dile getirdik.
Anadolu Kavağı'nda 11 yaşımdan beri esnaflık yapıyorum. İnsanlar Anadolu Kavağı'na nefes almaya geliyorlar. Bu vapurlar Anadolu Kavağı'na yakışmıyor. İnsanlar böyle deniz havası alacaklar Anadolu Kavağı'na geldiği zaman. Yolcuların da kısıtlı olmasını sağlıyor. Esnafı da baltalıyor bu iş. Çok bu motorları koymak istiyorlarsa Anadolu Kavağı'na Beykoz'a ekstradan ilk sefer yapabilirler. Hem oradaki insanlar da faydalanır hem Anadolu Kavağı köyümüz de faydalanır. Çünkü otobüsler de bizim için yazın sıkıntı oluyor. Madem böyle bir şey yapmak istiyorlar, bunu yaparlarsa biz çok memnun oluruz.
Çok acayip, çok küçük halkın ve bilhassa bir turistik yer olan Anadolu Kavağımızın yüz karası. Gönderilecek madem ki böyle bir şey yapacaksınız, hiç olmazsa gelişmiş ufaklar motorlardan bir tanesinin burası kalsaydı. Yakıt tasarrufu diyorsunuz, sanki aynı yakıtı bunları yakmıyorlar. Su mu yakıyorlar bunlar? Bir ikincisi 30 kişilik bir tekne ya. Ya buraya gezmeye gelen, burası son durak. Gezmeye gelen bir sürü insan var. Onların da bunların dönüşleri nasıl olacak? Hele havalı bir kış gününde. Deniyor ki işte güzel günlerde büyüteceğiz. Güzel günler dedi. Günlerin hepsi güzel ya. Böyle bir şey mi olur ya?